Evet, o beklediğim oyuncu koltuğu geldi. Sağlam bir anonsörü var. Gözüküyordur kadrajda umarım. Şekilde işte. Hemen bunu yerine yapması çok kolay. Bunu yerine oturtuyoruz. Çık. Oturdu. Şöyle yapınca oturuyor zaten. Zaten bunun üzerine baskı uyguladığımızda ayarlanacak. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey şu yastığımızı alalım. Aa, koltuk var. Evet. Oturdu mu? Oturdu. Bu kadar. Bundan gerisi detaylı inceleme. Koltuğumuz şekli şemali böyle. Bayağı şey duruyor, güzel duruyor. Bana göre güzel duruyor. Herkese göre farklıdır. Bakın döndürdüm bir tur. Hemen koltuğumuzun özelliklerinden bahsedecek olursam. Zaten bak şunlardan da bahsedeyim arkadaşlar. Koltuğu havale yaparsanız daha ucuza geliyor. 850 TL'ye geliyor. Havale yaparsanız. Kargo parası da geliyor. 65 TL 915 liraya patlıyor. Sadece bir kargo parası şey zaten. 915 liraya koltuğu havale kısmından alabiliyorsunuz. Gitti gidiyor da falan var. Zaten ben Instagram sayfasını aşağıya koyacağım. Oradan Instagram'dan irtibata geçerek havale şekilde alabilirsiniz. İlgileniyorlar cidden. Adam yani fişini bile atıp sana gönderiyor. İlgileniyorlar. Güzel ilgilenme var. Buradan onlara teşekkür ediyorum. Şimdi koltuğumuzun özelliğine geçelim. Koltuğumuzun bu yan kısımları 3D çözünürlüklü, aynı şekilde aşağı yukarı. Bir dakika oturarak göstereyim size. Şu an daha net gözüküyordur umarım. Şimdi aşağı, bu da aynı şekilde aşağı, yukarı, bu da yukarı çekelim. İleri, bir dakika şunu biraz daha itelim. Evet, sondayım zaten. Geri ve ileri geri gittikten aynı şekilde zaten hepsini biraz zor ama iyi kilit yapmışlar. Sola, yani şu şekilde klavye mouse düşünebilirsiniz. Ondan sonra sağa, sağdan da açılabilirsiniz. Bu şekilde 3D dönebiliyor. Başka özelliğine gelirsek benim modelim xmax rio terletmez çift mekanizmalı koltuk. Ben en full modelini aldım. Yani ondan sonra başka nerelere gelelim.
Yani öbür terletmez modeli olmayanın öbürünki hepsi deri. Bu tarafları benim deri değil. Böyle kumaş yani, terletmesi biraz daha gecik, terletmez derken full terletmez değil. Yani böyle bir 7-8 saat durursunuz yani. Bakın kumaş oluyor. Ondan sonra dikiş detaylarına geleceğim zaten. Bir tane boyunluk yastığımız var. Şöyle. Xmax yazıyor. Şurada bir ferman koymuşlar. Ya bu boyunluk yastığından biraz çektim ama şöyle bağladım. Buradan bağlayınca boynuma yetişmiyor. Benim boyum 1.83 mü 5 mi öyle bir şey olması lazım. 1.85 galiba benim boyum öyle o şekilde. 1.83 galiba ya. Aynen. Bunu ben bu şekilde arkasına koyuyorum. Bu deliklerden de sokabiliyoruz. Bu deliklerden de arkaya aldığımızda benim boynuma gelmiyor. O yüzden ben bunu böyle arkaya koyuyorum. Şöyle bağlıyorum. Şurada şöyle delikleri var. Bunlar da plastik. Sağlam bir plastiğe benziyor. Bel desteği var. Bellik ve boyunluk. Belinde şöyle aşağı yukarı bir dakika. Şunu atalım hemen. Şunu kenara koyalım. Belinde görüyorsunuz şu an net gözüküyordur büyük ihtimal. Şu bel kısmında aşağı yukarı indirebiliyor. Yani şöyle oturduğunuzda istediğiniz konuma şöyle yukarı aşağı istediğiniz konuma alabiliyorsunuz. Kendi kafanıza göre. Ama şunu sevmedim. Bu buradan çıkmıyor. Çıksa çok iyi olurdu. Bazen rahatsız olabiliyorsunuz. Ama yine bir sıkıntımız yok. Bir dakika. Koltuğu kaldırayım bir. Görüyorsunuz büyük ihtimal. Koltuğu buradan zımbalamışlar. Şu yastığı. Yastığı zımbalamışlar. Ben biraz indireyim koltuğu. Bir de kalkıp iniyor zaten, onu <laughs> biliyorsunuz. İndirelim. Kaldırın. Bu kadar. En full bu kadar kalkıyor. Büyük ihtimal başım gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bu kadar kalkıyor. Bu kadar iniyor. Ben size böyle göstereyim. Bel yastığına geldik. Şurada bir havalandırma delikleri var işte. Bu çıksa çok güzel olurdu. Cidden çıksa çok iyi olurdu. Dedim zaten burada cırt cırt kısmında. Başka ilgilendirecek kısım çift mekanizmalı demiştim. Aşağı yukarı iniyor zaten. Ondan sonra benim burada şurada çift mekanizmanın olayı bu. Burada gözüküyor mu şu an bilmiyorum. Şu an gözüküyordur. Çift mekanizmalı olması, şurada bir kol daha geliyor. Bu kolu ayağınızla baskı uygulayarak şöyle yatırmadan bak kaldırıyorsunuz. Bak havada daha bu ön, şu ön kısmı havaya kalkıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle havaya kalkıyor. Yatırmadan böyle kendinizi geriye atmış gibi oluyor işte. Onun ayarını da göstereceğim. Şöyle öne geri alayım. Bakın aldım. Hissetmişsinizdir.
Koltuğu hemen gösterebilirsem zaten detaylı incelemede de gösteririm. Koltuğun şu alt kısmında şöyle döndürme yeri var. O döndürme yerinden şu aşağı yukarı yaptık ya. Şurada aşağı yukarı yaptık. Böyle ayağımla baskı uyguluyorum bu arada. Şu aşağı yukarı yaptım ya. Onun sertliğini ayarlıyorum. Yani ayağımla baskı uygulamanın sertliğini ayarlıyorum. Ne kadar sert olur onu ayarlıyorum. Başka bir de şurada el feneri diyorum ben buna. <laughs> El feneri gibi. Tam şu kısımda gözüküyordur büyük ihtimal. Tam şu kısımda zaten kamerada da gözükmezse zaten koltuğu alanlar bilir. Şu kısmında el feneri gibi bir şey var. Bunu çekiyorsunuz. Bakın koltuk yatıyor. Yatıyor. Bayağı yatıyor. Ben bunu bir yatırayım hemen. Bakın yatıyor. 180 derece yatıyor diye biliyorum. Zaten bayağı yatıyor. Bunda uyulur. Ama şu bel yastığın dediğim gibi olay burada. Bunu yapsalar ama belki biz kendimiz çıkartıp yapabiliriz ama yapsalar zaten bu fiyat performans ürünü. Bundan daha ya ucuz yani fiyat performans ürünü. Ürünü baştan söylemeyi unuttum. Fiyat performans bir ürün olduğu için şu anlık bir şey demiyorum. Şöyle çektim ve kendi kendine yukarı geliyor. Arkadaşlar bu koltuğu beğendim ama bakın önceden kullandığım koltuk buydu. Bir şuna bakın, bir şuna bakın. Bundan buna geçince bayağı fark etti. Bayağı yani oturunca bayağı, koltuk yumuşak bu arada detaylı incelemede. Şu tekerlekleri burada. Şurada tekerleklerin üstünde böyle bir şey var. Bunları çıkardım mı ürünü geri iade edemiyoruz galiba. Garantisi hala devam ediyor mu bilmiyorum ama beğenmediyseniz falan geri iade edemiyorsunuz galiba çıkartmasın. Ben bunu çıkartacağım zaten. Ürünü beğendim. Öyle biliyorum. Garanti süresi de bitiyor mu bilmiyorum ama şurada sarı dikişler var. İzleri şu şekilde bakın. Böyle geliyor. Güzel. Burada sarı siyah şeyler var zaten. Sarı böyle dokunmalar. Böyle. Bu koltuktan bu koltuğa geçince bayağı fark ediyor zaten. Böyle. Ve oda vlogu istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bolca like atalım. Koltuktan daha bahsedeceğim bir şey kalmadı. Her şeyi anlattım galiba. Zaten ben bir inceleme kanalı değilim. O kadar detaylı yapamam. Kusura bakmayın. İnceleme kanalı olmadığım için. Yapabildiğim kadar yaptım. Bu videodan like esirgemeyin. Bir like atmayı unutmayın. Abone olursanız cidden çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.